Herkese günaydın. Bugün normal bir gün diyeceğim. Çünkü şahane bir gün dediğimde çok kötü şeyler yaşandı. Ben bugün normal bir gün. Akçapınar'a gidiyoruz tost yemeye, kahvaltıya. Sonra da güzel güzel bir gün geçireceğiz diye planlıyorum.
Tuzlamak için. Hiçbir şey atmıyor.
<laughs>
Sel hesabına hiçbir şey atmıyor.
Şu dayı dayı. <laughs> Anında moda girmeniz peki. <laughs>
Bak.
Bella.
Bella. Gel çabuk.
Sokakta sadece ratata. Kaç bura hapis olmuş bize az kaba.
Gelsene.
Bugün neler yaptık var ya, of. Of. Ha, ne kadar ne kadar videoda bilmiyorum ama bugün yüzdük. Mangal yapıyoruz şu an. Yemek yiyeceğiz. İşte Sedef'i boğdum. Sonra komaya girdi, onun hastane işlemleriyle uğraştık. <laughs> Oradan döndük buraya geldik işte, ne yapalım, bir şeyler içiyoruz yani.
Evet, ben gerçeği söyleyeyim.
Hı.
<laughs> Normalde işte dünün vloguydu ama bir dakika olmuş. Biraz kısa. Dün çok eğlendiğimiz için çok video çekmedim. O yüzden bugün de planımız olduğu için bugün de çekmeye karar verdim. Şimdi de yayladayız. İşte geldik, birazcık yüzdük, yemek yiyeceğiz.
Burası çok iyiymiş ama ben ilk defa geliyorum.
Evet. Baya güzel.
İstanbul'dan geldim. Buranın olayı ne yaylanın?
Yayla, yayla serin oluyor.
Değil mi?
Evet, akşamları.
Ama yukarıda değil burası, aşağıda.
Evet, Muğla'nın yaylası aşağıda.
Değil mi?
Dilek tut. Bravo. <laughs> Çekirdek yeme elin gözüküyor.
Kimse bilmez, kimse bilmez.
Ana iş yapıyorum yani.